Çok değerli arkadaşlarım, ben YouTuber, Sazın ve Sözün Sultanı Simsaroğlu Fırat Ergenekon. Bugün de size hayatım hakkında bilgiler vermeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi Haber Türk Gazetesi tarihini veriyorum değerli arkadaşlarım. yedi Nisan iki bin on altı Perşembe günü. Bu gördüğünüzde bakın değerli arkadaşlarım, benim renkli sayfada çıktım. Şimdi size bunlar hakkındaki bilgileri vereceğim. Bu sahaftan kitap alana şiir dinletisi hediye. Bir kitap, bir de şiir Fırat abi. Emekli Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni Fırat Ergenekon, Ankara'nın en renkli sahaflarından biri. Dükkanına uğrayan kitap dostlarına şiirler okuyan Ergenekon, istenilen kitabı on bini aşkın eserin içerisinden hemen buluyor. on altı yıldır Aksoy Çarşısı'ndaki sahaf dükkanında insanları kitaplarla buluşturan Fırat Sahaf'a milletvekilleri, yazarlar, gazeteciler, öğrenciler geliyor. Küçük ve kitap istifli dükkan gün boyu dolup taşıyor. Fırat Ergenekon iyi bir sahaf olmanın yanında iyi bir okur ve koleksiyoner. Şiiri çok seven, yüzlerce şiiri ezberinde tutan başkentin en meşhur sahafı isteyenlere, kitap dostlarına ve özellikle de öğrencilere ezberlediği şiirlerden okuyor. Cahit Sıtkı'dan Nazım Hikmet'e, Hasan Hüseyin'den Abdülhak Hamid'e kadar geniş bir yelpazeden dizeler dökülüyor dağarcığından. Sahaflığı kolay sanmayın. Üniversite giriş sınavlarına hazırlık kitapları hariç hemen her tür kitabı Ergenekon'un dükkanında bulmak mümkün. Ergenekon bugüne kadar internet üzerinden hiç satış yapmamış. Ancak daha fazla direnemeyeceğim diyen Ergenekon yakın zamanda internet üzerinden kitap satışına başlayacağını söyledi. Dükkandaki kitap yığınlarını gösteren Ergenekon, bunları eritmem lazım ki yeni kitaplar gelebilsin dedi. Kitapları çoğu zaman Ayrancı pazarından, bazen de hurdacılardan satın alan Ergenekon, her ayın ilk pazar günü sabah saat sıfır beşte Ayrancı pazarına gidiyor. Fırat Ergenekon birçok şehirden getirdikleri kitapları satanlara müşteri oluyor. İyi kitapların pazara genellikle İstanbul'dan getirildiğini anlatan Ergenekon, bu işi yapmak için çok birikim lazım. Bol okumak, kitap ve yazarlarını iyi tanımak gerekiyor. Baskı tarihlerinden yayın evlerine kadar her şeyi akılda tutmanız gerekir diyerek sahaflığın zorluğuna işaret etti.
Hürriyet gazetesini ezberletti. Gazi Üniversitesi Edebiyat Bölümünden sonra Ankara Üniversitesi Eğitim Yönetimi ve Teftişi bölümünü bitiren Fırat Ergenekon, yüksek lisansını da eğitim yönetimi planlaması dalında yaptı. Ergenekon buradaki bir anısını şöyle anlattı. Yedi güzel adamdan biri olan Mehmet Akif İnan, Gazi Eğitim'den edebiyat öğretmenimdir. Bir gün derste kim on gün içerisinde Namık Kemal'in Hürriyet gazetesini ezberleyebilir diye sordu. Ben atıldım. Kasideyi bir günde ezberleyip İnan'ın karşısına çıktım. Abdülhak Hamit Tarhan'ın Makberi, Ziya Paşa'nın Terkibi Bendi, İnan'ın ezberlettiği şiirler arasında. Arif Nihat Asya'nın da babasıyla çok yakın arkadaşlığını anlatan Ergenekon şunları anlatıyor. İki arkadaş o kadar yakındı ki Arif Nihat Asya'nın kızının adı Fırat'tır, benim de adım Fırat. İkinci çocuğun adı Murat'tır, benim abimin adı da Murat, karşılıklı isim koymuşlar. Çok değerli takipçilerim, sadece sahaf değil iyi bir koleksiyoner. Sahaf Fırat, babası dolandırılıp bütün mal varlığını kaybedince geçinebilmek için evdeki kitapları toplayıp İnebolu sokakta satarak mesleğine başlamış. Daha sonra para kazanmaya başlayınca babasının satılan kitaplarının çoğunu tekrar satın almış. Kütüphanesinde piyasada bulunmayan, herkesin peşinde koştuğu nadir kitaplar da var. Ergenekon hem şiirlerini okur ezberler hem de ikinci yeni içerisinde anılan tüm şairlerin bütün kitapları kütüphanesinde mevcut. Ergenekon koleksiyonu hakkında şu bilgiyi verdi. Reşat Ekrem Koçu'nun bütün kitapları, Orkun dergisinin tüm takımı, ikinci yeni şairlerim hemen tüm kitapları var bende. Eksik olanları da topluyorum. Sabahattin Ali'nin, Kuyucaklı Yusuf'un, Bulgaristan baskısı da var. Galiba Türkiye'de benden başka kimse de yok. Sahapların çoğu bu kitabın varlığından haberdar bile değil. Türkiye'de bin dokuz yüz kırk üç yılında basılan Kuyucaklı Yusuf, bin dokuz yüz elli üç yılında Sofya'dan karton kapaklı olarak basılmış. Çok değerli arkadaşlarım, gördüğünüz gibi bunu kaleme alan benim arkadaşım Dilvin Kaygusuz. Tekrar fotoğrafları gösteriyorum. Çok değerli arkadaşlarım, takipte kal, kalın. Seslendirmelerim devam edecek.